Merhaba sevgili anneler ve babalar. 2-4 yaş zeka geliştirme setimizin tanıtımı için karşınızdayım. Diğer tüm setlerimizin tanıtım videoları için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Setlerimiz steril kapalı kutularda sizlere ulaşıyor ve ilk defa siz açıyorsunuz. Siparişiniz aynı gün kargoya veriliyor. Sizin için hazırladığımız bu setimizde neler var? Haydi hep birlikte bakalım. Kutudan bir adet kontrol paneli, bir adet kare tangram ve 3 adet kitap çıkıyor. Tüm setlerimiz zeka testleri ve olgunluk ölçekleri dikkate alınarak hazırlanmaktadır. Setlerimiz MEB eğitim programına uygundur. Kitaplarımızın üzerinde yer alan 1, 2 ve 3 numaraları zorluk derecelerini gösteriyor. Bu setimizi günde 2-3 yaprak bitiren çocuklarda en başta uzun süreli dikkat becerisi gelişiyor. Dil ve konuşma becerilerini doğrudan destekleyen bu setimiz ayrıca işitsel dikkat, hafıza, düşünme becerileri, duygusal sosyal gelişim ve motor gelişimi gibi alanlarda fayda sağlıyor. Bu setimiz uzun yıllardır okul öncesi kurumlarında ve anneler tarafından evlerde sevilerek kullanılıyor. Hemen 1 numaralı kitabımızdan sizlere bir örnek göstermek istiyorum. Öncelikle kitabı açtığınızda ilk sayfada kitabın kullanım talimatlarını göreceksiniz. Sonrasında ise etkinlik sayfaları geliyor. Bu sayfada hayvanları eşleştirmemiz isteniyor. Kontrol panelini kullanarak testimizi çözeceğiz. Tek tek tuşları yerleştirelim. Bu yaşta çocuklar rakamları bilmiyor olabilirler. Bu sebeple tuşların üzerinde soru sayıları yerine şekiller yer alıyor. Üst kısmı yerleştirdikten sonra alt tarafa elimizde kalan boş panelimizi yerleştiriyoruz. Şimdi ise işin en eğlenceli kısmına geldik. İstediğimiz figürden başlayarak bir tanesini kaldırıyoruz. Altında görünen hayvan figürü aşağıda hangi sıradaysa kontrol panelimize yerleştiriyoruz. Çocukların bu etkinlikten fazlasıyla keyif alacağına garanti verebiliriz. Eşleştirme işlemimiz bittikten sonra panelimizi yukarı doğru çeviriyoruz ve çocuklarımız yukarıdaki şifrenin aynısını yaptığını gördüğü zaman başarma duygusu elde ediyor. Bu sistem öğrenme becerilerini destekliyor. Basit ve karmaşık eşleştirme, bütün parça ilişkisi kurma gibi birçok zeka testi kazanımı bu sayfalarda etkinlik olarak sunuluyor. Bu sayfada ise gizli görselleri bulma etkinliği yer alıyor. Biliyorsunuz ki günümüzde 2-4 yaş arası çocukların telefon ve televizyona olan düşkünlükleri azımsanamayacak derecede ama bu setler sayesinde çocuklarınızın telefon ve televizyondan uzak durmasını sağlayabilir ve onlarla birlikte kaliteli zaman geçirebilirsiniz. Kitabı incelemeye devam edecek olursak her sayfada farklı etkinlikler bizleri bekliyor. Sadece kontrol paneli veya tangramı kullanarak yapılacak testler yok tabii ki.
Sizler için bir de 3 numaralı kitabımızdan tangram örneği göstereyim. Bu örnekte parçaları şeklin üzerine koyarak bir bütün oluşturmamız isteniyor. Kitabımızın devamında renklerin ayırt edilmesi, görsel hafızanın artırılmasını amaçlayan birçok etkinlik yer alıyor. Bu etkinlikler çocukların masa başında daha sabırlı bir şekilde vakit geçirmesini, el-göz koordinasyonu artırmasını ve dinleme becerisini geliştirmesini amaçlıyor. Etkinlikleri uygularken eğer takıldığınız bir nokta olur veya daha detaylı bilgi almak isteyecek olursanız da WhatsApp danışma hattımızdan veya sosyal medya hesaplarımıza direkt mesaj yoluyla ulaşarak yardım alabilirsiniz. Bu arada belirtmek istediğim bir nokta daha var. Setlerimiz bir öğretmen komisyonu tarafından hazırlanmaktadır. Çocuk gelişimci, pedagog ve psikolog onaylıdır. Bu sebeple gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Kitaplarımızın baskı kalitesi gördüğünüz gibi canlı renklere sahip ve ilgi çekici. Kullandığımız malzemeler ise oldukça sağlam. Böylelikle setlerimizi çocuklarınızla yıllarca kullanabilirsiniz. Eğer memnun kalmazsanız %100 koşulsuz iade hakkınız da bulunmakta. Yükselen Zeka olarak öncelikli hedefimiz her zaman sizlerin memnuniyetidir. Yükselen Zeka Yayınları olarak beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Aklınızdaki tüm sorular için bizlere internet sitemiz veya sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımızda bulunan 2-4 yaş setimizin daha ayrıntılı anlatıldığı uzman videomuzu da izlemenizi öneriyorum. Ayrıca YouTube kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.